Evet arkadaşlar, It Takes Two oyunumuza tekrar başlayacağız. Kardeşimle beraber oynayacağız oyunu.
New game.
New game yapıyorum.
Hikayemize başladık. Bakalım bizi neler bekliyor.
Evet.
Çok güzel bir atmosfer. Açık dünya.
Adam çöpe atıyor.
Hey.
Eşi de geliyor herhalde.
How was your day?
Great. The toaster broke and Rose refused to eat her vegetables.
Eşi nereden geliyor?
How did it go at the dentist?
The dentist?
Dişçi de işler nasıldı diyor dişçi.
Don't tell me you forgot about the dentist appointment.
No, I didn't forget. I thought you were taking her tomorrow.
No, it was today. I'm working tomorrow.
But it's Saturday.
Yarın çalışmıyormuş.
I know, I've got to work overtime.
What, you have to do that every week?
Oh, Cody, I'm not in the mood for this discussion again.
Hey, Rose needs both of us, okay?
That's not fair.
Çocuk da pencereden
Using her.
I'm not using her.
bakıyor. Bir
I'm just
Çocukta
tuhaflık var
stating
bir tuhaflık var.
sanki.
<laughs>
fact. Why don't we just go ahead and tell her that we're divorcing?
Oh, just like that.
Zombiye benziyor.
Yeah.
Evet, çocuk zombiye benziyor.
Oo, bakalım bizi ne
This
Korkunç.
maceralar bekliyor.
isn't
Aa!
Let's not tell her. Let's stay friends instead.
Unravel'daki örgü bebeklere benziyor aynı.
Yes, let's stay friends forever.
Evet.
I love you, Cody. I love you too, May.
Çocuğun oyuncakları herhalde.
Galiba.
Bakalım bizi ne maceralar bekliyor.
Evet, bakacağız. Sen seç ilk önce.
Ben kızla oynamak istiyorum.
X'e bas. Ben de klavyeyle oynayacağım. Ready diyorum. Başladı.
Yuppi! Oley! Herkes ne kadar da yorgun değil mi?
Hey, honey, can I just take Elephant a sec? All right. Rose, honey, you know we love you, right?
Kızın ismi Rose'muş.
Yeah?
Kız mutsuz, biliyor musun?
Sometimes that means that we have to do stuff that isn't always very
Ama neden ki? Sence ailesinden dolayı mı?
Bilmiyorum ki.
fun.
What we're trying to say, darling, is that, well, Mum and Dad, we've decided to go our separate ways.
Bakalım kızın ne maceralar bekliyor. Dili de ne kadar tatlı değil mi oyuncak dili?
Okay.
Evet.
Can I go and play in my room?
Yeah, of course, sweetie.
Oyun odamda oynamaya gidebilir miyim diyor babasına herhalde.
Ne kadar güzel bir oyun odası.
Evet, çok güzel, şahane.
Kalesi bile var. Bakalım bu karakterleri alıyor. Bu kız ne yapacak bakalım.
Oyuncak bebeklerini aldı, aşağı iniyor.
Dr. Hakim, you have to help me now. They have to stay together.
Kitaptan yardım istiyor kız. Bakalım ne olacak.
Kitap büyülü mü acaba? Bakalım.
Look, it says here, love is work, see? You have to work on it.
Gerçek aşk diyor.
You can't just give up.
Görelim. Gerçek aşkı onlara vermeliyiz diyor.
Mom, Dad,
Annemle babama.
I wish you could be friends again.
Aa, duygusal anlara şahit oluyoruz şu an. Küçük kız ağlıyor. Bakalım ne olacak.
Gözyaşları damlıyor.
Yoksa?
Canlanacak galiba.
Aa. <gasps> Ne oldu?
Canlandı.
Nasıl olur böyle bir şey? Demek ki gözyaşları kızın sihirliymiş.
Evet, sihirliymiş.
Ah! Oh!
Adamın saçları da çok karizma ama bitkiden çok tatlış yapmışlar ya.
Oh! Oh! What is this? What? What is? Oh!
Evet, çok tatlı.
Help! Hello! Help!
Cody, I'm trying to sleep.
Merhaba, yardım edin.
Shut up.
May? May, is that you?
May, May.
Bu sen misin diyor.
Ah! Cody!
Tori?
Why do you look like a blob of clay?
Why do you look like a wooden doll?
Niçin bebeğiz biz diyor böyle diyor.
Aa, kendine bir bak diyor.
Oh.
Şaşırıyorlar şu an birbirlerine.
Oh.
Nasıl böyle olduklarına inanamıyorlar.
What have you done?
What? What?
Ne yaptın bize diyor.
Why do you always blame me? Huh? Yes. Why do you always blame him?
Bu kitap da nereden çıktı?
Thank you. Oh! Oh!
What is that?
Bir konuşan kitap.
I'm Dr. Hakim, worldwide bestseller and an expert on love.
Baksana gitarı da var. <laughs>
Your daughter purchased me. She was lucky. I was the last couple because I was selling the best.
Dans etse şaşmama.
<laughs> I kept millions of couples, and now I will help you two to get together again.
Size yardım edeceğim diyor ben.
This is definitely a nightmare.
Evet.
I need to wake up.
Şu an
Oh, no!
Aşağı atladı.
Oh, oh, May!
Uyanmaya ihtiyacım var diyor May.
May! Oh!
Oho.
Oh!
Tekrar dirildi.
Oh, you're back!
Ölümsüzüz arkadaşlar burada.
Oh my God. You can't wake up here.
Ölümsüzüz. Ölsek bile tekrar canlanabiliyor karakterimiz.
Exactly. Huh. Okay, Mr. Book. <laughs> So, how do you wake up? Cody, May, you're here to fix your relationship.
Biz nasıl uyanacağız Cody?
We just fixed it.
Yeah. We're divorcing. <laughs> It's all good. <laughs> No! I will help you fix your relationship.
Acaba bu kitap bize yardım edebilecek mi?
Chapter 1! Fix your relationship!
Baksana bize bir şeyler anlatıyor. Biz kaçacağız herhalde.
Plus, I promised your daughter to fix your marriage. <laughs> See, love is like a mountain. Oh, look, May, it's Rose. Flowers growing in
Kızlarını görüyorlar.
Kızlar orada.
Let's get to her. She must know what's going on.
Bir şekilde oraya gitmemiz lazım diyor.
butterflies floating in the mountains like lovebirds.
Bu da anlatsın dursun. Sanki onu dinleyen var kitabı.
You know what I'm saying? Hello?
Değil mi?
Hello?
Evet.
<laughs> Bakalım ne macera bizi bekliyor.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
How do we get up to her?
Oh, the stairs over there.
But we can't reach them.
Şurada bir zil varmış. Şuna bir bakayım.
We're tiny.
Well, let's find a way.
Burada bir şey yapacağız herhalde.
Evet. Zıplayacağız aynı anda.
Aynı anda. Woohoo!
Oh, whoa, May, they're alive.
Wow! Oo, bunlar kaçıyor. Bunları tutmamız lazım.
<laughs> What is going on here?
I have no clue.
Yakalamamız lazım.
But whatever's going on, we can't lower that staircase without those fuses.
Orada merdiven varmış herhalde. Merdiven mekanizmasını açmamız lazım.
Those fuses? <laughs> They just ran away.
Evet. Açacağız şimdi.
I mean, did you see them on their little fuse legs?
Oh, worry about that later.
Ama bayağı zorlu olacak galiba.
Let's just bring them back.
Bataryaları yerine yerleştirmemiz lazım. Birini sen al, birini ben. Hadi bakalım.
May, my body feels weird.
Takım çalışması.
Because you're made of clay. Keep your eyes on the fuses.
Evet, bir tane kaldı.
Bir tane kaldı.
Acaba o
Don't you feel weird?
Nerede?
I mean, you're made of wood.
nerede? Yukarı gösteriyor ama.
Yukarıyı gösteriyor. Şuradan çıkalım.
A bit stiff,
Same here.
but it's getting better the more I move.
I hope so.
Oh, Cody, will you please focus?
Bu da bir afalli çıktı.
All right, all right.
Aa, kaçıyor.
Let's get those fuses.
Nereye gitti bu ya? Bak. Kaçıyor, görüyor musunuz? Hemencik yakalamamız lazım onu.
Nereye gitti?
Yukarıya gel, yukarıya bekliyorum seni. Buradayım.
Oh, get back here!
Buradayım, gel.
I don't like the sound of that.
Me neither.
İkimiz yapmamız lazım. Zıpla. Açılsın kapı.
Cody, watch your head!
I am! I am! Ouch! Back!
Burada bir Şurada daş yapacağız herhalde arkadaşlar. Hep beraber. Zıplayıp atla.
Can you please coordinate with me, Cody?
Hep beraber. Birlikte.
All right, all right.
Evet. Şimdi zıplıyoruz buraya.
Hey, let's do this together.
Hop.
Okay. Okay.
Gel bakalım buraya ufaklık. Yeter artık. Kaçmayı bırak bizden. Bekliyoruz. Buraya atlıyoruz. Döndüğünde zıplayacağız. Aa. Hızlı olmamız lazım. Evet. Burada yine zıplayıp zıplayıp taş yap.
Daş.
Burada zıplayacağız, zıplayacağız. Yine uzun bir atlayış lazım. Bakar mısın? Orada bizi bekliyor. Nasıl yapacağız? İçine girelim. Gel hadi kanki. Geldik. Tamamdır. Üstüne çıkalım. Ne bu ya?
Elektriği çalışırsan. Ben de burayı çalıştırayım.
Hazır mısın?
Whoa! I think this powers up the saw.
Yeah, let's check it out.
Zıplıyorum ve vuruyorum. Elektrik gidiyor. Ve aynı anda.
Whoa!
Woohoo! Woohoo!
Help!
Woohoo! Hızlı atlayış sergileyeceğiz şimdi.
Whoa! Whew.
Ve en sonunda alıyoruz.
Wow. Hey, May, did you see my flip?
Woohoo!
Let's do it again.
Oh, we're not here to do flips.
Oh, no, you're right.
Artık gidebileceğiz herhalde.
This is serious. We're hunting fuses with legs.
All right, this is the last one.
Gidebileceğiz galiba.
Let's put it in.
Şuraya yerleştiriyoruz. Woohoo! Aynı anda.
Evet. Merdiven açıldı.
Woohoo!
İşte bu kadar.
Let's go.
Çok basit.
Bakalım ne olacak? Aha, yine o kitap çıktı.
Aa, kitap ne yaptı? Merdiveni.
Bize
Bizi yukarı attı ama.
Oh.
acaba iyilik mi yaptı?
What just happened?
Oh, those damn fuses. Oh.
May, there she is.
Ne? Orada bir şey.
Rose!
Oh, Rose, darling.
Kızımız. Sevgili kızım.
Hola!
Oh!
Oh,
God, not you again.
Sence bu kitap
oh, move out of the way, you
Kitap izin vermiyor.
engelliyor sanki.
stupid book.
Yeah, get out of the way. I need to go and talk to my daughter. Just your daughter? Oh, you talk like you own her. Ask yourself, can you really own the people you love?
Çok güzel bir oyunmuş.
You just let us through. Come on.
Fantastik ilerliyor.
I will. But first, there's someone I want you to meet.
Eğlenceli.
Evet. Eğlenceli bir oyun.
Cha-cha-cha-cha-cha-cha.
Oh, what the hell is that?
Aa, bu yaratık da kim
Why do I
Bu bizi içine mi çekecek acaba?
böyle?
recognize your voice?
Süpürge. Dev bir süpürgeye benziyor.
Me? Oh, what? No, <laughs> we've never met. <laughs> Sorry.
Elektrik süpürgesi sanki.
Looks a bit like a vacuum cleaner.
Bize zarar verebilir.
Oh, yeah. Because it is your vacuum cleaner!
Vakum diyor.
Yo, vacuum, ¿qué pasa?
Vakum gibi sizi içinize çekecek diyor.
You know who this guy is? Let me tell you, this is Cody.
Sakın ona yaklaşma Cody.
You know, the guy who suck up all kinds of crap in your stomach. Oh, <laughs> no, that's,
Bu bir tuzak olabilir. Değil mi?
That's you!
Cody ve May sakın yaklaşmayın ona.
You ruined my bowels with all that crap!
Crap? What? I was just sucking up dust. That was it. Just...
Kötü ki bunlar sanki.
Oh, that's
Get up! Get there!
Kötü süpürge.
disgusting. Oh, look, there it is.
Bize ne yaptın sen?
You call that just?
Pis seni.
Well, I mean, <laughs> you know, some of it, it's...
Evet, pis.
So that's why it broke down.
Pisliğiyle üstümüze
Bütün
It was your
kirletti.
pisliğini bize boşalttı.
fault.
Oh.
And you promised him you'd fix me!
Kötüye benziyor bunlar ya.
Thank you. Mm-hmm.
Instead, you put me away for life in here!
Yep.
Yaklaşmayalım. Çekiyor. Hayır. Uhu.
Bizi kızından uzaklaştırdı.
Evet, bizi kızlarından uzaklaştırıyor nedense.
Oh!
Kötü bunlar. Yine karşımıza çıktı. Pis kitap.
You want to get back to Rose?
Yes.
You want to talk to your daughter?
Kötü kitap seni.
Yes.
Yes.
Then you need to climb the vacuum together. Oh, come on.
Aa, bizi yiyebilir o vakum.
Why are you doing this to us?
Because you two must learn collaboration.
That's not our strong point.
Aha! You know, collaboration is the key to a successful relationship.
Aralarını mı yapmaya çalışıyor kitap acaba?
Yoksa aralarını bozmaya mı?
Huh? Collaboration. You understand?
Beni anlıyor musunuz?
Now, see you later. Hasta la vista.
Sonra görüşürüz.
Good luck.
Hasta la vista.
Bye-bye now.
İyi şanslar.
Crazy book. Jeez.
Diyor.
This would never have happened if you hadn't broken it.
Oh, yeah? Well, this would never have happened if you had fixed it like you promised.
Ay ama adamı da çok tatlı yapmışlar. Böyle bitkili falan, saçları çok tatlı.
Well, I didn't know we'd end up in a place where our vacuum cleaner's alive.
Düğmesi var.
Well, now we are.
Sırtında çengel iğnesi var.
Huh?
Örgü kazağı var. Çok sevimli olmuş.
Maybe we're stuck here forever.
Evet.
Forever? No way. We're getting a divorce.
Kızın saçlarına bayıldım örgüden.
I know we're getting a divorce, but we can't do that unless we get back into our real bodies.
Okay. Let's climb that damn vacuum cleaner.
Yamalı pantolonlarına bakar mısınız şunların? <laughs> Hadi bakalım bizi ne bekliyor?
İlerleyelim bakalım.
I
Aynı anda
Şuradan
wonder where that
ilerlemek.
aşağı ineceğiz galiba.
annoying book even came from.
Her yeri araştırdık mı?
He said Rose bought him.
But he doesn't sound like a book she would buy.
More like a pretentious self.
Ne? Ha? Oralar tuzakmış.
More like a pretentious self-help book you'd buy.
You know, self-help books are very important to
Yine aynı şekilde uçabiliriz.
Şurada karşıda bir şey var.
some people, okay?
Forget about the book.
Evet, karşıda bir şey var.
Let's get to Rose.
Ha!
Şuraya gireceğiz galiba. Başka bir yer gözükmüyor.
Bir yer yok. Oradan gideceğiz herhalde. Woo! Uçmaya hazırlanın.
No, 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 no!
Oh, no, no. Ah!
Oh!
Bak.
I'm okay.
That wasn't too bad.
Şunu
Cody, get inside!
hareket ettirebiliyoruz.
Oh, please be gentle.
Şöyle yapacağız. Değil mi?
Hadi gel sen de.
Şuradan. Woo! Yok.
Orası öldürüyor.
Orası öldürüyor ya. Oradan değil o zaman.
Oradan değil.
Dur bakalım.
Şuraya çekeceksin. Çekeceksin onu.
Bir yerden tutunacak bir yer olacak buradan. Şuraya tutacağım. Bir de dur bakalım bunu bir şey yapabiliyor muyuz? Gidiş, başka yerlerde de gidiş var.
Ben de geçeceğim şimdi. Karşıya bakalım zıplayacak mı?
Daş yapıp zıplayacağız. Ben bir deneyeyim dur bakalım. Hayır, burası kesinlikle olmuyor. Şurada bir hortum var. Burada var. Dur bakalım.
Evet arkadaşlar, burada sonlandırıyoruz. Tekrar devam edeceğiz oyunumuza.